Senin o söylediğin sözde neyin yattığını çok iyi anlayabiliyorum biliyor musun? Sen çocukluktayken muhtemelen annen seni komşunun çocuğuyla birlikte durmadan böyle eşitliyordu değil mi? Karşı karşıya. Durmadan bir kıyas. Kıyaslamak ne kadar iğrenç bir şey ya amına koyayım. Harbi söylüyorum, kıyaslanmaktan nefret ederim ya. Elinden gelen en iyi çabasıyla birlikte gidersin bir tane nottan böyle 60-50 falan alırsın. Senin kapasiten olur, anladın mı? Bak komşu çocuğu 90 almış. O piç de nispet olsun diye gelir böyle ağzına. Gördün mü 90 aldım ben. İyi yaptın orospu çocuğu, bravo. Bravo amcık, iyi yaptın. Sen de çalışsaydın sen de alsaydın. E çalıştım. Bu kadar geldi elimden, yapacak bir şey yok. Çocukluktan beri işte milletin özgüveni aslına bakacak olursan biraz da aileler söndürüyor yani bunu. Gerçekten aileler çocukların özgüvenlerini yerle bir ediyor. Aman oğlum bunu yapamazsın, sen şunu yapamazsın. Bak onun çocuğu senden daha büyük not almış. Sen neden onlar gibi değilsin? Ya bir sal ya. Sal oğlum çocuğu. Neyse o olsun, elinden gelenin en iyisini yaptığını görüyor musun? Tamamdır o zaman. Kabullen onu. Elinden gelenin en iyisini yaptığı takdirde bile oysa ben onu kabul ederim yani. Çok üzülüyorum ya çocuklara. Bak yemin ediyorum. Her yayın amına koyayım güldürüp eğlendireceğiz. Bir kere de ciddi konuşalım, şöyle anlatalım birbirimize bir şeyler. Sikeceğim durmadan şaka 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 her gün. Ben çok en üzüldüğüm konulardan biri de o biraderim. Hani böyle elinizden geldiğince bir şeylere çaba verdiğinizi görüyorum ben sizin kimi zaman. Instagram'larınıza bakmayın yani, giriyorum. Kiminiz sanayide çalışıyor, kiminiz gerçekten el işinde iyi. Kiminiz bir yerlere olta atmaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyorsunuz yani, görüyorum. Ya en basitinden bir e-spor bile olabilir ihtimaliyle birlikte sabahtan akşama kadar gözünüz kan çanağı olana kadar oyun oynuyorsunuz. Ama geliyorlar günün birinde işte o lafı ediyorlar yani sana, anladın mı? Ne olacak senden? Onlar gibi olsana diyecekler yani. Harbi bakma yani böyle troll taşşak falan yapıyoruz arada sırada da. Çocuklara büyük üzülüyorum. 12 sınıfa geçtim. Sınıfa geçtikten sonra adamlar kafam sikildi. 2 gündür ülkede bir tane adam akıllı üniversite yok, bir yerlere gidemiyorum. Dünyanın en kötü şeyleri kıyaslamak. Annem babam bazen sen evlenince evet akrabalarını falan da çağıracağım diyor. Çok garip hissediyorum. Çünkü benim o akrabalar çocukluktan daha da başarılı olmamı çok istiyordu. Ben yarın o çocuğun yüzüne nasıl bakacağım? Yani doğmuş bir kardeşim. İşte bunun sorumlulukları da çok kötü ya. Ebeveynlerin en büyük yaptığı hatalardan biri de nedir biliyor musun? Kendi hayallerinin peşinden koşmadıkları bir dönem vardır. Ve ondan sonra yaşlanırlar. Yaşlandıktan sonra o hayallerini çocuklarına yüklerler. Hadi o yapsın diye. Ama o hayallerini çocuklarına gerçekleştireceğim derken çok ciddi tavizler verirler. Çocuğun psikolojisiyle oynarlar. Bu çok kötü mesela yani. Bunu anlat anlat. Aslına bakacak olursan çok büyük bir travma. Annenin babanın gelecekte yapamadığı şeyleri bütün omuzuna sana yüklemeleri. Ve yani senin de bu yükü yani daha o yaşlardan beri kaldırmaya çalışman ve senden o yaşlardan beri olgun bir insan olmanı beklemek yani daha 12-13 yaşlarındayken yani bence dünyanın en saçma olaylarından biri ya. Abi hepimizin derdini nasıl biliyor? Anlayabiliyorum çünkü. Anlayabiliyorum yani, çok basit. Yani görünen köy kılavuzu istemez yani bence. Bu kadar insanın gecenin bir vakti bazı saatlerdeyken gelip bunca derdinin olmasının bir tane sebebi vardır. Ya ailevi sebeplerdir, ya iş hayatıdır, ya ekonomik sıkıntılardır, ya da gerçekten de çabaladığı ve hiçbir şekilde ulaşamayacak kariyerlerdir yani. Çok da böyle uzak uzak bakmaya gerek yok yani.
Herkes kafa dağıtmaya geliyor. Ama arada sırada da insan da içine dökmek istiyor yani. Ha, o dökemediğiniz yerleri ben biraz yakalayabiliyorum çünkü artık insan sarrafı oldum. Çok daha sert söyleyeceğim, ortalık orospusu derler ya, yemediği yarrak kalmamış bunun derler ha. O adam benim işte. Hani bir tane böyle barlara gidersin eski dönemlerdeyken. Çok çok böyle orta çağlarda böyle bir bara gidersin, köşede böyle kapşonlu bir adam vardır. Ey ufaklık, ne haber? İyidir babalık, senden ne haber? Bugün biraz yorguna benziyorsun ha. Fazla koşmuşsun. Koştuğumu nereden anladın? Ha, oradaki kapşonlu adam benim işte. Neden? Herkesle oturdum elimden geldiğince. Sıkıntılı, problemli, özürlü, dertli, sıkıntılı, zengin, fakir, ortancı hiç fark herkesle oturduk yani. Muhabbetini, sohbetini, derdini dert olarak dinledim. Muhabbetini muhabbet olarak dinledim. Derken derken öyle insan sarrafı oluyorsun yani. Psikolog seansı 2000 TL, Ebo'nun yayını 0 TL. <laughs> Dinlerim ben ya. Anlatırım yani. Bakmayın oğlum, bak böyle troll taşacak adam olabilirim. Eyvallah da. İyi de dert ortağıyımdır ha. Fena dinlerim yani. İyi bir dinleyiciyimdir. Otururum dinlerim. Derdinin ne olduğunu anlarım. Nasıl çıkartacağımı anlamaya çalışırım. Öyle sadece güldürmekten ibaret bir adam değilimdir yani. Abi ben bir tanıdığımı kaybettim. Öldüğünü kabul edemiyorum. Ne yapmam lazım? Kendine nasıl yüzleşiyordu? Kanka onunla yüzleşemiyorsun ya. Canım bu arada başın sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Hobi alanı edin. Kafanı durmadan bir şeylerle meşgul etmen gerekiyor kanka. Bak durmadan bir saniye bile beynin durmayacak. Herhangi bir hobi alanı ya. İlla ki para vermelik değil yani. Garip garip yani yukarıdaki bulutları da saymakta bir hobi alanıdır, anladın mı? Canı sıkıldıkça. Yani şey yapma ya. Düşünmemeye çalış. Çünkü ben öyle geçmişti yani benimkisi. Rahmetli anneannemi kaybettiğim dönem bana ooo amına koyayım dünya var ya omuzlarıma çökmüştü ya rahmetliyi kaybettiğimde. Ananı sikeyim bu kadar mı ağlanır? Bak hüngür hüngür çocuk gibi ağlıyorum ya. Çocuk gibi ağlıyorum yani. Böyle hiç ağladığımı hatırlamıyorum hayatımın hiçbir yerinde. Rahmetli öldüğünde dedim ki ya ben ölmek istiyorum ya. Onu dedim kaybettim. Bütün dünya dedim omuzlarıma çöktü. Ben dedim istemiyorum yaşamak falan. Çünkü ona çok anlam yüklemişim yani. O öyle fark ettim. Gidince fark ettim ona çok anlam yüklediğimi. Ondan sonra bir dönem psikolojim çok bozuldu. Çünkü şimdi ben ya bunlar yayında konuşulacak şeyler değil ama madem ki artık attınız, biz de ilk mermi attık, devamını da getirmek gerekiyor artık. Sözü bir kere attın ağzından kaçıramazsın. Şimdi chat, benim Susurluk'taki mahallem vardı. Susurluk'taki mahalleden böyle geçiyordum genellikle park alanına gittiğimde. Genellikle anneannemin evinde birinci kattaydı. Orada dururdu, hep balkonda otururdu bizim rahmetli. İşte orada çay içerdi, örgü örürdü. Her zaman da onu gördüğümde el sallardım. Rahmetli öldükten sonra o yolları bir geçtim, ananı sikeyim. Yani o kadar geniş sokak dar geliyor bana. Pencereye de bakıyorum şimdi, orada da görmüyorum yani şimdi o balkonda. Yani şimdi o kadar kötüydü ki kanka, yani şu boğazım düğümleniyordu yani orayı gördüğümde. Ben de gittim <clears throat> kafamı takmadım. Paso çocuklarla vakit geçirdim. Eğlenmeye gidiyordum. Durmadan kafa dağıtmaya gittim. Yani paso bir şeyler yapa yapa ondan sonra atlatıyorsun. Az hatırlıyorsun diyelim. Az hatırlıyorsun.
Yani tamamen unutmak diye bir şey yok. Arada sırada aklına gelir. Ama elinden geldiğince böyle unutmak için arkadaşlarını dışarı çık. Kendini kapatma bak eve. Kendini kapatırsan daha da kötü yaparsın. İyi gelmez yani sana. Yapacak bir şeyin yoksa zaten yapacak bir şeyin yok yavrum. Yani ölüleri geri getiremiyorsun. O yüzden yani elinden geldiğince uzaklaşacaksın yani. 3 sene önce liseye başlarken aşırı derecede panik atak başladı. Geçmiş olsun canım. Ben de sonra okulu bıraktım. Dedim ki çok kötüyüm. Acilen serumlar falan. Sonra ben sonra zabit. Annemler bütün akrabamı bu okula bıraktı salak deyip yaydılar. Şu anda bire geçtim ama o zamanlara destek almak yerine beni aşağılamaya çalışmaları koymuştu. Hala en büyük travma o dönem. Yani. Şimdi chatten birisin, ailene de hiç hakaret edesim yok biraderim. Yani yaptıkları yanlış diyeyim ben. <clears throat> Sen anla. Daha da çok böyle uzun uzun anlatmayayım. Şöyle bir muhabbet sohbet edelim. Bayağıdır zaten böyle bir dertli dertli konuşmuyorduk değil mi? Sene oldu galiba amına koyayım ya. En son ben ETS yayınında konuşmuştum diye hatırlıyorum ben. Galiba o zamanlarda konuştum. Bir günde sigaramızı yakıp azıcık dertleşelim. Derdinizi dinleyelim bakalım azıcık. Hayatlarınız nasıl gidiyormuş bir duyalım. Sosyal anksiyete yüzünden hiçbir şey çalışamıyorum. Ne yapacağım? Ufak ufak başlasana adımlara. Ufak ufak böyle. Bir kişilik ortamlar arkadaşınla birlikte. İki kişilik, üç kişilik kalabalık ortamlar. Kafe öyle yendi işte. Kafe öyle öyle sosyal anksiyetesini yendi. Biraz da kişisel destek alabilirsin. Öyle öyle yavaş yavaş ilerlersin diye düşünüyorum yani ben. Kemini büyüt abi, büyütelim. Arkadaş yok ki abi. Abi arkadaş bulursun ya. Bak arkadaş yok ki değil, arkadaşı aramadığın için bulamazsın. Arkadaşı git ara bulabilirsin yani. Yok gerçekten yok. Yavrum bulabilirsin. Bulabilirsin. Bak aramıyorsundur. Arkadaş da manita yağı gibi düşün ya. Aramazsan bulamazsın yani. Arkadaşını da bulacaksın. Şimdi biraz da araman gerekiyor. Doğru arkadaş yok. Ya bir tane konuşabileceğin arkadaş bak. Bu işler biraz da nasıldır biliyor musun? Nasıl anlatsam sana bunu? Tam güzel ifade etmem gerekiyor. Şimdi yanlış konuşmayayım. Çok böyle amcık amcık konuşan insanlar da hayatına girecek. Tamam mı? Güzel konuşan adamlar da bulacaksın. Gerçekten dostun olacak bilecek arkadaşını da bulacaksın. Ama bunun öncesinde bir denemen gerekiyor. Yani hiçbir şey denemezsen zaten hiçbir şekilde arkadaş bulamazsın ki oğlum. Sen kimseye olanak vermiyorsun. İşte bana kimse arkadaşlık edemez. Zaten böyle bir olanak vermezsen hiçbir zaman arkadaşın olmaz. Git bir olanak ver. Git bir muhabbet sohbet et. Yani git bir DC odasına gir en basitinden ya. Git bir gir bakalım bir odaya, bir selamun aleyküm de aleyküm selam. Oğlum ne arkadaşlıklar gördüm ben Discord'dan bak, benim bir arkadaşım var, hayatını emanet edersin, Emma Watson. Adamla kaç senedir arkadaşız biz Emma'yla. Ama biz nereden tanıştık? Discord'dan tanıştık. Hayatımı emanet ederim ama yani çocuğa. Ya bir dediğimi ikiletmez yani, şu an gel desem gelir yani, öyle de bir arkadaşım var. Emma Watson, şey lakabı Emma Watson. İsmi Emma Watson değil canım, Umut. Da yani Anladın. Emma lakabıyla söylüyor. Nickname'lerle konuşuyoruz ya, bana da Ebo diyor o. Edersin yani. Çok arkadaşım var öyle. Bak başka kimler var? Discord'dan edindiğim arkadaşım. Flomor mesela benim Discord'dan arkadaşım aslında. Çocuklardan daha da eski. Eraylardan daha eski, ben Flomor'u tanıyorum. Al git, Flomor da çok eskilerden arkadaşım. Barış YTB. Barış YTB de aslında Discord'dan yayın vasıtasıyla arkadaş olduk Barış YTB'yle de. En basitinden bak. Sanaldan arkadaş ama gerçek hayatta şimdi arkadaşız. Siz olanak vermiyorsunuz. Ben sizi gördüm. Girmiyorsunuz kanka. Siz bence adım atmıyorsunuz. Birilerine adım atsan sizin arkadaşınız olur. Oğlum bu kadar muhabbet sohbet chatte edebiliyorsan amına koyayım. Discord'da da edebilirsin ya. Asosyalim bro. Ya asosyal, ben de asosyalim bro. Ben de çıkmıyorum evden. Yüz yüze konuşmak zor geliyor. Kapat amına koyayım kamerayı. Kapat ya, germe oğlum bu kadar kendine. Herkes bak şunu bak kafana koyacaksın. Şunu kafana koyduğunda demek istediğimi anlayacaksın. Bak şimdi. Karşıdaki bir insan. İnsan mı? İnsan. Sen insan mısın? Evet, insansın. Sizin doğanızda zaten muhabbet sohbet etmek var. Muhabbet sohbet diyalog kurabilirsiniz. O da etten kemikten. Sen de etten kemiktensin. Anladın mı buraya kadar? Buraya kadar da okey. Bak hiçbir şey yok. Bundan sonra şunu da hatırlayacaksın. Onu senden üstün tutan hiçbir şey yok amına koyayım. Ha şey demiyorum, böyle iş hayatı olarak kazandığı para olarak demiyorum ya da okudukları okul olarak demiyorum. Muhabbet sohbet edebilirsin. Niye bu kadar tribe giriyorsunuz yani? Niye bu kadar böyle gerginsiniz? Ne olacak yani? Tamamdır eyvallah iyi yerlerde falan de ya muhabbet edebilirsin oğlum. Abi ben 14 yaşından beri bana şizofreni teşhisi konuldu. Ama artık senin de uykudan uyanman gerekiyor yani. Yarım saattir senin için yayın yapıyoruz. Ben burada yokum mesela. Chat'teki insanlar yok. Artık şu hayal evreninde biraz kopsan bir kalkacaksın uykundan, kimsecikler yok. Bugün niye herkes uzun mesaj atıyor? Çünkü bu sefer dertlerden girdim Rayıcım. Dertten girince muhabbete uzun uzun anlatmaya başladım. Neden? Derti pavyon gibi çünkü. Abi daha yeni bırakmış bir kız vardı. Kız bana dediklerinden falan ben de tam dedim de değiştim ama iyi anlamadım beyefendi. İnsan oldum, sonra onun problemleri olduğunu gördüm. Engelledim, sonra belki deneriz olur dedim. Engeli açtım yazdım, beni o engelledi. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an üzülüyorum. Moralsizim. Şimdi baştan bir Türkçe kılavuzu lazım. Baştan bir Türkçe doğru yerlere eğer ki bak kelimeler sadece tek atımlıktır, anladın mı? Cümle kurmak meseledir. Kelimeleri yanlış yere dizayn edersen ana konuyu asla anlatamazsın. Şimdi ben sana bak devrik bir cümle kuracağım, hazır mısın? Mutlu olmak istedi zamanı gelince olamadı ki varlı varlık kimse belli değil olduğu yerde. Anladın mı? Şimdi buradan ne anladın? Anlamadın değil mi bir şey? Tamam. Şimdi onları güzel bir şekilde dizayn edelim. Günün nasıl geçiyor? Keyfin yerinde mi? Basic. Basic bir cümle. Nasılsın, iyi misin? Basic. Şimdi bunu biraz daha uzun koyacağız. Gözünün içine baktığımda gerçekten de günlerinin kötü geçtiğini fark ediyorum. Ve inanılmaz derecede iğrenç geçiyor.
Peki bu konu hakkında ne yapmalıyız? Bundan ne anlıyorsun? Ha, en sonucu anlattım, senin anlattığın işte amına koyayım. Onu biraz düzelterek yaz, anlayacağım ne demek istediğini. Abi bana bir akıl ver. Türkiye'den Azerbaycan'a geldim, dolandırıldım ve burada kaldım. 1-2 hafta mecburen ve elimde kalan son parayı da bilet aldım. Geri döndüm. Geri döndüğümde ailem beni hoş karşılamadı. Yani çok istemiyor gibiler. Beni zaten sonuna kadar bunu belirttiler, kendi geri döndüm. Artık 4 yıldır buradayım ve ailemi, dostlarımı falan gerçekten de çok özlüyorum. Aile işleri, iş konusunda gerçekten de çok kötü durum ve cidden bu halde çok bıktım. Yalandan sonra gülümseme var. Yavrum bir şey söyleyeceğim. Nasıl dolandırıldın? Dolandırılma hikayen çok önemli. Şimdi mesela bir Sercan Zurna vakasıysa eğer ki ben sana saygı duymam. Bak dolandırılma nitelikle biraz önemli. Adam geldi işte AirPods verdi. 2000 TL'den inandık falan mı? Yoksa gerçekten de ciddi ciddi bir dolandırıcılık vakası mı var yani? Sercan Zurna vakası. Sercan yani merhametin işte yani bak dolandırıcılık böyle işte merhametinden dolandırıldı adam. Abi ben çok utangaçım. Özgüvenim marketteki abi ablayı soru sormaya bile utanıyorum, ne yapabilirim? Bilinç. İlk önce bir bilinç edinmen gerekiyor. Bilinç nedir? Şimdi o marketteki duran insan senin için duruyor. Sen bir müşterisin sonuçta. Sana yardımcı olabilmek için duruyor. Sen zaten orada ona bir takım sorular sorabilirsin diye var. Hani bence biraz bunun bilincine erişmen gerekiyor azıcık. Hani bunun bilincine eriştiğinde biraz daha rahatlarsın diye düşünüyorum. NPC değil. Yani orada bir çalışan ama yani hani görevleri var. Mesela kurye, örnek verelim ki yemek sipariş ettin. Kurye kapına geldi. Kurye kapına geldikten sonra şey yapıyor mu? <laughs> O falan yapıyor musun? Yapmazsın çünkü sen sipariş ettin. Adamın görevi de sen efendim verecek sana yemeğini. Çok teşekkür ederim diyeceksin. Alacaksın, gidecek. Adam zaten şey yapmayacak. Tam sana yemeğini uzattığında aa duyduğuma göre senin sosyal anksiyete varmış. O anksiyeteni ben 5'e 6'ya bölmeye geldim bugün. Evet özellikle geldim. Yemeğini falan da vermeyeceğim. Benimle konuşmak zorundasın. 20'den fazla diyalog kurmazsan sana bu yemeğini vermeyeceğim. Amına koydum. Hadi bakalım sosyal anksiyeten ne yapacak demeyecek yani bu adam. Yemeğini verecek. Efendim afiyet olsun der maksimum. Ya da işte hayırlı günler der gider. Germeyin bu kadar kendinizi. Ya derse? Ya demez inşallah yani. Hani derse zaten kurye de problemlidir. Ben bir tane denk geldim sosyal anksiyetesi olan. Adam kurye ama sosyal anksiyetesi var. Ama adam işinin bilincinde yani. Bana verdi böyle. Afiyet olsun dedi gitti. Hemen. Ben de darlamadım mesela. Ben de anlayışlıyım. Teşekkür ederim dedim ben de hemen. Ben de hemen kapıyı kapattım rahatsız olmasın diye. Hani o karşı tarafta biraz senin zorlandığını, konuşamadığını anlar. Tek taraflı da düşünme öyle. Hani hem küm yaptım. Peynir reyonu nerede? Aa Ezi'ye bak konuşamıyor falan demezler. Şurada hemen der. Devam edersin yoluna. Gözünüzde bir şeyleri çok büyüttüğünüz için bu kadar göğsünüz daralıyor sizin. Ben anlıyorum sizi. Acaba ne tepki verir değil mi? O tepki galiba korkutuyor anladığım kadarıyla sizi. Nasıl ağzım iyi laf yapar. Havadan sudan başlat her yere kadar gider muhabbet.
Bazı basic konular vardır. Onlardan aç. Bu hatun konusunda da mesela çok böyle konuşamam. Aa ne anlatırım ne anlatamam. Efendime söyleyeyim ne konuşuruz? Abi çok basit ya. Havadan sudan konuş. Hava bugün soğuk mu sıcak mı? Aa üstündeki kıyafet çok yakışmış. Parfümün güzelmiş lan mesela. Anladın mı? <coughs> Harici olarak mesela ne anlatabilirsin? Anlatırsın ya, bir sürü şey var abi anlatılacak. Ne okuyorsun? En sevdiğin şey ne? Renkler. Yeni filmleri izledin mi? Bak bir yerden koy zaten konuyu, her yerden gider. Amın ne renk? Ya bunu söylediğinde muhtemelen öldürürler seni dayaktan da. Bunu ya muhtemelen çok yakın olduğun sexting yaptığın birine söyleyebilirsin. Ama onun haricinde bence ilk tanıştığın birine söyleme, dayaktan öldürürler yani seni. Adam mesela Instagram Reels'ın ortasında ben uçak tekerleklerinin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum dedi. Adam patladı ama ya farklı bir muhabbet, anladın mı? Yani hiç mantığı yok. Salak saçma bir şey konuşabilirsin abi. İlla ki böyle mantıklı bir muhabbet dönmesine gerek yok ya.